Vay! Kahraman bakkal. Mahallenin kalbi be. Mahallenin kalbi işte. Bakkal mahallenin kalbidir. Ben bunu bilir, bunu söylerim. <laughs> Ne yapıyorsun? Vay! Ekmeklerin efendisi. Oh! Sıcacık be. Vallahi sıcacık. Ne yapıyorsun? Tamam ya, bırak Allah aşkına ya. Tövbe estağfurullah. Vay! Tatlıcıların hası be. İşte burada. Tatlı burada. Ne yapıyorsun? İnsanın ağzında tat bırakmıyorsunuz vallahi billahi. Vay! Züccacil! Zücca...
Ne?
Züccaciye ile ilgili bir tamlama bulamadım be Şevket. Kusura bakma.